Lezzet İkilisi kanalından herkese merhabalar. Bugün size Trabzon'umuzun özel bir yemeğini, Akçabat köfteyi yapacağız. Buyurun malzemelere geçelim. Akçabat köfte için kullanılacağım malzemeler: yedi yüz gram kadar kıyma, yüz elli gram kadar çekilmiş gömlek yağı, yüz elli gram kadar çekilmiş ekmek. Arkadaşlar çekilecek ekmek mümkünse ekşi mayalı bir ekmek olsun. Bunun has tarifinde Vakfıkebir ekmeği kullanılıyor. Bulabilirseniz Vakfıkebir ekmeği çok daha lezzet katacaktır. Bir miktar tuzum var. beş altı diş de sarımsağım var. Az bir malzeme ile gerçekten harika bir köfte yapacağız. Şimdi köftemizin yapılışına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kıymamı ve yağımı yoğuracağım kaba aldım. Şimdi ekmeğimi ekliyorum. Üzerine sarımsağımı ekliyorum. Tuzumu da ekleyip, bu arada tuzumuz, ben iki tatlı kaşığı kullandım. Siz kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ekmek, sarımsak, yağ ve kıyma iyice birbirine geçecek. Bu köftedeki kıyma, yağ ve ekmek oranını şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Eğer bir kilo kıymanız varsa iki yüz gram gömlek yağınız, iki yüz gram da ekmeğiniz olması lazım. Kullanacağınız kıyma kaburga eti ve but eti olursa daha lezzetli olur. Sizin de gördüğünüz gibi hiçbir baharat kullanmadım. Sadece tuz ekledim. Baharatsız yapılabilen en güzel köfte diyebilirim. Tadınca siz de bana hak vereceksinizdir. Yaklaşık on dakika yoğurduktan sonra gördüğünüz gibi köftemiz hazır. Şimdi şekil vermeye geçiyoruz. Köftemden yaklaşık otuz kırk gram civarı bir parça koparıyorum. Önce yuvarlayıp sonra basarak şekil veriyorum.
Görüldüğü gibi şekil bu. Ne çok kalın ne çok ince. Hatta ortası biraz daha ince olabilir. Pişince güzel şekil alması için. Gördüğünüz üzere şekil bu. Bu şekilde köfteme şekil veriyorum. Evet, son köftemiz de hazır. Köftelerimiz pişirmeye hazır. Bir saat kadar bir dinlendireceğim. Ben o arada Akçaabat köftesiyle en güzel giden şeyi, yani piyazı yapacağım. Piyazda görüşmek üzere. Piyaz için gerekli malzemeler şöyle göstereyim. Yarım soğanım var. Bir miktar maydanozum var. Kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir miktar da marulum var. Artı haşlanmış beyaz fasulyem var. Malzemeleri doğrayarak devam ediyorum. Marulumu, soğanımı, maydanozumu doğradım. Şimdi de fasulyeyi ekliyorum. Yağını, tuzunu koyduğum zaman piyazım da hazır. Şimdi dinlenen köftelerimi pişirmeye geçiyorum. Tavamı ocağıma koydum. Dinlenmiş köftelerim de burada. Şimdi pişirme işlemine geçiyorum. Köftem yağlı olduğu için kendi yağında pişeceğinde tavama yağ eklemedim. Sıvı yağ kullanmadan pişirme işlemini yapıyorum.
Köftelerimiz nar gibi kızardı. Şimdi sunumuna geçiyoruz. Akçaabat köftelerimiz hazır. Piyazla birlikte sunumunu yaptım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.